Analiz tasarım komutuna tıklayın. Analiz ayarları diyaloğu açılacaktır. Tamam butonuna tıklayarak analizi başlatın. Analiz durumu diyaloğunda analizin tamamlanmasını bekleyin. Analiz tamamlandıktan sonra tamam butonuna tıklayarak diyaloğu kapatın. Sonuç bölümü, betonarme yetersizlikler üzerinde kırmızı çarpı işareti görülecektir. Betonarme yetersizlikler listesini açın. Kolon kiriş birleşim bölgesi yetersizliğine tıklayın. Görselleştirme penceresinde bu yetersizliğe sahip elemanlar kırmızı renkte görünür. Kolon kiriş birleşim bölgesi yetersizliği giderilmelidir. Görselleştirme diyaloğunu kapatın. C2 aks kesişiminde bulunan kolona iki kere tıklayarak kolon ayarları diyaloğunu açın. Genel ayarlar sekmesinde genişlik değerine 30 cm, yükseklik değerine 40 cm yazın. Tamam butonuna tıklayarak diyaloğu kapatın. Birinci kata geçiş yapın. C2 aks kesişiminde bulunan kolona iki kere tıklayarak kolon ayarları diyaloğunu açın. Genel ayarlar sekmesinde genişlik değerine 30 cm, yükseklik değerine 40 cm yazın. Tamam butonuna tıklayarak diyaloğu kapatın. Analiz tasarım komutuna tıklayın. Açılan pencerede analiz yaptırmak istiyor musunuz sorusu sorulacaktır. Evet butonuna tıklayın. Analiz durumu diyaloğunda analizin tamamlanmasını bekleyin. Analiz tamamlandıktan sonra tamam butonuna tıklayarak diyaloğu kapatın. Sonuç bölümünde betonarme yetersizlikler üzerinde yeşil tik işareti görülecektir. Bu işaret, projede herhangi bir yetersizlik olmadığı anlamına gelir. Betonarme yetersizlikler listesini açın. Kolon kiriş birleşim bölgesi yetersizliğine tıklayın. Görselleştirme penceresinde betonarme elemanlar yeşil renkte gösterilecektir. Projede kolon kiriş birleşim bölgesi yetersizliği bulunmamaktadır.